Hoş geldiniz. Maalesef Türkiye yanıyor. Manavgat'tan Bodrum'a, Marmaris'ten Didim'e ve her yer alev alev. Hektarlarca orman kül olurken can kayıplarımız da var. Olayda sabotaj olup olmadığı araştırılırken gözler PKK'da, zira bu alçak örgüt bu konuda sabıkalı. Hatay ve bazı yerlerde orman yaktıklarını bizzat kendisi itiraf etmişti. İlaveten bütün yangınların aynı anda başlaması kuşku yaratıyor. Keza daha önce kanıtlandığı gibi Yunan istihbaratı misali yabancı istihbarat örgütleri bu facianın ardında olabilirler. Değerli seyircilerim, yangını kim çıkardı meçhul, ancak kim eline yüzüne bulaştırdı ortada. Evet, aslında Ege ile Akdeniz'in ormanları değil, AKP yönetimi yanıyor. Zira böylesi beceriksizliğin başka izahı olamaz. Koskoca Türk devletinin ormanları bir Rus şirketine teslim edildi ve parayı tahsil edemedim deyip bir ara kayıtsız kalan o Rus şirketi şimdi sadece iki uçakla yangına su serpiyor. Tayyip Erdoğan'ın, yani sarayın özel hangarında ona yakın uçak varken ve bütün bakanlarla bürokratlar özel uçaklarla uçarken ormanlarımızı yangından korumak için Ruslardan kiralanan iki uçak var. Tayyip Erdoğan şov yapsın diye Kıbrıs'a 8 uçakla gidilirken Türkiye'nin ciğeri ormanlarına 2 Rus şirketi uçağı. Ondan sonra itibardan tasarruf olmaz mugalatasını yapıyorlar. İtibarlı devlet, namusu olan, vatanını ve onun orman gibi en temel değerlerini koruyan devlettir. Suriyeli kaçkınlara onlarca milyar dolar harcanır. Özgür Suriye ordusu gibi ne idüğü belirsizlere her ay düzenli maaşlar ödenir ve yine onlar için İdlib'de 50 bin adet ev inşa edilirken Türkiye'nin yangın söndürecek uçağı bile yok. Pardon, bu AKP kimin hükümeti söyler misiniz? Dramatik bir başka şey, Türk Hava Kurumu'nun yangın söndürme uçaklarının kişisel hırs ve inat adına kullanılmamasıdır. Evet, devlet tecrübesi sıfır olan, tepeden inme bakan yapılan Pakdemirli'nin kişisel hesap ve kaprislerinden ötürü Türk Hava Kurumu'nun uçakları hangarlarda çürütülürken ormanlarımız cayır cayır yanıyor.
Oysa dün yetkililerle bizzat konuştum. 4 Türk Hava Kurumu uçağı havalanmaya hazır, yani pistten kalkmak için emir bekliyor. Ama heyhat, bakan ile üstündekiler oralı değildirler. Muhtemeldir ki Türk Hava Kurumu markasını silmenin hesabındalar. Değilse böyle bir felaket anında bu uçaklar niçin devreye sokulmuyor? Bakan Pakdemirli diyor ki o uçaklar güvenli değil. Oysa o uçağın pilotları tam tersini söylüyor ve bütün riskleri yazılı olarak üstleniyorlar. Bakın Orman Bakanı Pakdemirli, Türk Hava Kurumu'nu yangın söndürme ihalesine sokmamak için hazırlattığı ihale şartnamesine ısrarla şu maddeyi koydurdu. Bu ihaleye su kapasitesi 5000 litreden az olanlar katılamaz. Peki bunu niye mi yaptı diye sorarsanız, Türk Hava Kurumu uçaklarının su kapasitesi 4900 litrede ondan. Evet, 100 litre eksik diye yangın söndürme işi kendi milli kurumumuza değil Rus şirkete verildi ki hazırlanan ihale şartnamesi ortadadır. Tekrar ediyorum, yanan aslında Pakdemirli'nin yönetememesidir ve bu sebeple derhal istifa etmeli ya da azledilmelidir. Peki bu olabilir mi diye sorarsanız, Tayyip'in yönettiği Türkiye'de olmaz. Tayyip Erdoğan demişken İslamcılara bir sorun bulacak. Tunus'ta %73 ile seçilen Cumhurbaşkanı Said, Nahda Hareketi'nin İslamcı Başbakanı Meşişi'yi görevden alınca demokrasi, demokrasi diyerek ayağa kalkan sizler Ahmet Davutoğlu alaşağı edilirken neredeydiniz? Niye sustunuz? Niçin ayağa kalkmadınız? Ne o, yoksa Tunuslu Meşişi demokrasi ürünü de Ahmet Davutoğlu değil miydi? Yahu Davutoğlu AKP'ye en çok oy kazandıran genel başkan ve başbakan değil mi? Öyleyse böyle bir seçim olmaksızın nasıl alaşağı edilir ve bu duruma İslamcılarla yandaş gazeteciler neden hiç itiraz etmezler, etmediler? Aynı şey İstanbul ve Ankara Belediye Başkanları için de geçerli değil mi? Bu başkanlar gerekçe bile gösterilmeden alaşağı edilirken Tunus için ayağa kalkanlar niye sustular? Bütün bunları yapanın Tayyip Erdoğan olmasından ötürü değil mi?
Ne yani Erdoğan ne yaparsa ona her şey mübah mıdır? Söyleyin, bunun adı riyakarlık ve sahtekarlık değil mi? Durun, bitmedi. Takiyecilikten bir başka örnek. Tayyip Erdoğan'ın Bulgaristan'da Jivkov zulmüne uğrayan soydaşlarımıza Türkiye'nin kapılarını açmasına tepki veren şu sözleri aktarmak istiyorum. Özal kapıları açıyor ama Ahmet, Mehmet asgari ücrette çalışıyor. Ülke insanı aç, gelenleri nereye yerleştireceksin? Ayrıca gelenler casus mu değil mi belli değil. Gelenler içinde ahlaksızlıklara karışanlar da var. İsteyenin internette bulabileceği bu sözleri eden Tayyip Erdoğan şimdi milyonlarca Suriyeli, Afganlı, Afrikalı sığınmacıya kollarını açtı ve Türkiye'nin kıt kaynaklarını onlara harcıyor. Peki bu örnek ortadayken İslamcılar ile yandaş medyanın zerre bir tepkisi oldu mu, gıkı çıktı mı? Çıkmadı ve çıkamaz. Zira Türk İslamcılarının emin olun bir davası yok. Dinimiz onlar için sadece sermayedir. Bakın, Türkiye'deki İslamcıların en namuslu ve dürüst olanlarından biri olan Abdurrahman Dilipak dün şunu söyledi. İnsanlar bize bakıp İslam dininden uzaklaşıyor, dinimizden soğuyor. Hadi biz muhalifiz. Bakın bunu söyleyen onlarca yıldır İslamcı camiada kanaat önderidir. Din tüccarlarına ilave olarak AKP medyasında yazanların gazeteci değil, AKP'nin PR yani propaganda görevlileri olduğu her geçen gün bir kere daha kanıtlanıyor. Ki bunun son belgesini dün Akit gazetesi yayınladı ve dedi ki Kabataş'ta olanlar yalandı. Hatırlayalım, ne miydi Kabataş'la alakalı olarak yazılıp çizilen ve söylenenler? Deri eldivenli, üstü çıplak 70 kişi durakta bekleyen türbanlı bir kadına saldırıp üstüne işedi ve bebek arabasını tekmeledi. Görüyorsunuz, bu gök kubbede hiçbir şey gizli kalmıyor ve dinci Akit gazetesi gibi o yalan üzerine bunun adı hayvanlık diye manşet atan bir mevkute bile itiraf etmek durumunda kalıyor. Peki kendini yalancı ilan eden Akit gazetesi özür diledi mi? Elbette dilemedi. Ya diğerleri? Mesela Nagihan Alçı, Abdülkadir Selvi, İsmet Berkan, Balçiçek Pamir, Hilal Kaplan, Nihal Bengisu Karaca, Fuat Uğur, Esra Erünü, Atilla Yayla, Kenan Alpay, Ersoy Dede, işte Engin Ardıç, Mahmut Övür, Rasim Ozan Kütahyalı, Yalçın Akdoğan, Saadet Oruç, Halil Berktay, Cemil Barlas, Yasin Aktay ve benzerleri, onlardan da tık yok. Yani hiçbiri özür tweet'i bile atmadı. Kahredici olan sadece gazeteci kılıklı bu besleme AKP propagandacıları değil, o süreçte başbakan olan Tayyip Erdoğan'ın da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde şu ifadeleri kullanmasıdır. Çok önemli bir yakınımın gelinini yerlerde sürüklediler. Yahu bir ülkenin başbakanı hakikat olmayan böyle bir şeyi nasıl söyler? Velev ki Allah korusun böyle bir şey olsa bile yine söyleyemez, çünkü bu beyan halkı birbirine düşürebilir ve ülke birliği ile barış yara alabilir. Aradan 7-8 yıl geçti, onlarca kamera görüntüsü ve yüzlerce tanık dinlendi ve böyle bir olayın olmadığı ortaya çıktı. Söyleyin, bu durumda Tayyip Erdoğan için verilmesi gereken hüküm ne olmalı? Bunu siz takdir edin. Yine hatırlayın, aynı Tayyip Erdoğan 2 yıl önce yapılan İstanbul Belediye seçiminde Cumhurbaşkanı olmasına rağmen kesin bir hükümle oylar çalındı demedi mi? Peki hani nerede oyları çalanlar? Var mı mahkum olan? Aynı şekilde Erdoğan Dolmabahçe Camii'nde içki içildi demedi mi ve o caminin müezzini Erdoğan'ı yalanlamadı mı? Değerli dostlar, tekrar ediyorum, bunun adı siyaset yapmak mıdır, başka bir şey mi? Onu siz takdir edin. Nokta koymadan birkaç mini notum daha var. Birincisi, ümmet diyerek para saçan AKP'nin yönettiği Türk Devleti'nin Kızılay'ı dün vatandaştan 10 lira istedi ki bunun açıklaması hazinemizin tam takır olması demek değil midir? İkinci husus, Tayyip Erdoğan'ın Mengri Mengri diye açılım sürecinde halay çektiği Şivan Perver dün en büyük düşmanımız Türkiye dedi. Üçüncü notum ise asıl işi sigorta acentacılığı olan İçişleri Bakanı Soylu'nun dün yaptığı yanlışı düzeltmek olacak. Süleyman Soylu, Afganların Türkiye'ye gelmesi bağlamında sorulan soruya mealen şöyle bir karşılık verdi. Afganlılar ile Pakistanlılar İstiklal Savaşımızda kollarındaki bilezikleri satıp bize para gönderdiler. Onlara bugünkü menfi tavırlar doğru değildir.
Sayın Bakan, İstiklal Savaşı günlerimizde Pakistan diye bir devlet yoktu. Yardımı gönderen ise Hindistan Müslümanlarıydı. Keza Afganlıların tarih boyunca Türklere böyle bir yardımı hiç olmadı. Tam tersine Atatürk onlara büyük yardımlarda bulundu. Son verirken videolarımı paylaşın ve bizi izlemeye devam edin diyorum.